Evet dostlar, ben Onur Çakıcı. Bugün sizlerle Fiat Palio'nun fren lambasını değiştireceğiz. Yaklaş biraz. Fren lambası, stopu çek. Aracımız Fiat Palio 99 model. Stop lambasını değiştireceğiz arkadaşlar. İki tane vidası var. Bir burada, bir burada. İki tane vida var. Bu vidaları söküyoruz. İçeride de var. Ben daha önceden söktüm. Buraya hızlandırma atarım ben. Şimdi ikinci vidayı söküyoruz arkadaşlar. Ben tabi daha önceden birazcık bir yumuşattığım için vidaları kolay söküyorum. Palyomuzun stopunu söktük. Şurada kırmızı bir şey var, yaklaştırıyor. Şurada kırmızı bir soket var. Bu soketin altında şurada gördüğünüz bir tuş var. Bu tuşa basıp soketi alıyorsunuz. Sökme işlemi bu kadar kolay. Şimdi bunu nasıl değişeceğiz? İçini nasıl açacağız? Şuradaki dişleri hafiften kaydırarak, evet, kırmam inşallah. İnşallah kırmam.
Evet, bu zorlar beni.
Evet, ilk tırnaklarımız attı. Zaten diğerleri kolay bir şekilde çıkıyor. Benim şu ampulüm patlak. Ben bu ampulü değişeceğim. Şimdi yanımda yedek bir ampul var mıydı? Vardı galiba diye hatırlıyorum ama. Bunu şurada gördüğünüz bir yuva var. Bak şurada da var yuva. İki tane yuva var. Bu yuvalarda şurada şeyler var. İki tane böyle. Bunu sokacaksınız. Atıyor. Soktuktan sonra çeviriyorsunuz. Oturuyor yerine. Evet dostlar, ampulümüzü gittik aldık. Bende yoktu. Dediğim gibi dostlar, bunu şurada tırnaklar var. Bunun da tırnağı var. Bu tırnakları geçirdiniz. Birazcık bir bastırıyorsunuz. Bu çünkü geriye atıyor. Bastırdıktan sonra sağa çeviriyorsunuz. Şurada gözüküyor. Burada gözüktü zaten. Şu anda bu oldu. Bunu deneyelim, takalım. Arabayla gittiğimiz için şeye taktım şeyi.
Üstüne koydunuz. Oturtmak isterseniz de bu şekilde tekrardan oturtabiliyorsunuz. Bu alt tarafları oturduktan sonra üst taraflar zaten kolay. Bastırıyorsunuz. Hepsi geçiyor. Şimdi bunu tekrardan montajını yapalım arkadaşlar. Montajı yaparken zaten ters takma olasılığınız yok. Ama ters takma gibi bir şey yaparsanız olmaz. Bu sefer bütün ampuller yanar. Bu soketi şurada gördüğünüz tırnaklar birazcık bir yaklaştır bu. Şurada gördüğünüz tırnaklar alt tarafa gelecek. Şuraya girecek, girecek. Soktuktan sonra zaten tık sesini duydunuz, oturdu yerine. Daha da böyle elinizle bir iki sağ sol yaparsınız, oynamaz bir daha. Tekrardan yerine koydunuz. Bunun ayarı var. Ben ayarını sonra yaparım. Bu arada söktükten sonra ayarlarını da yapmanız gerekiyor. Bagaj kapağıyla farın ayarını yapmanız gerekiyor. Arasında boşluk olabiliyor. Ya da sıfırda takabilirsiniz. Ama dediğim gibi ayarı var. O ayarını yapmanız lazım. Şimdi vidalarını takıp <laughs> devam ediyoruz. Ben dediğim gibi ayarlarını sonradan yapacağım. Şimdilik sıkıyorum, oturtuyorum yerine. İbo ver bana. Evet dostlar, şimdi denemesini yapıyoruz. Benim şu ampulüm çalışmıyordu. Frene basınca çalışmıyordu. Sağ taraf yanıyordu. Sol taraf yanmıyordu. Şimdi bakacağız. İbo çalıştır. Farları yak. Frene bassana kanka. Şimdi gördüğünüz gibi yaptık. Bir bırak freni. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar. Şimdi benim o da patlak. Onu da değiştirmek için aynı işlemi yapacaksınız. Bunda uyguladığım işlemin aynısını buna da yapacaksınız. Değiştirmek için. Benim gördüğünüz gibi yanmıyor. Yakmak için dediğim gibi burada yaptığım işlemin aynısını ona da yaparsanız sıkıntınız kalmayacak. Evet dostlar, bugünlük bu kadar.
Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız Palio için bazı şeylerim eksik, şu nasıl yapılır, şu nasıl olur diye soruyorsanız, sorularınız varsa ya da YouTube'da orada burada bulamadıysanız bana yöneltebilirsiniz. Ben elimden geldiği kadar yapmaya çalışırım. Videomuz bu kadardı. Videoların devamı için beğenmeyi, abone olmayı, videoları paylaşacağım ve devamı da gelecek. Merak ettiğiniz bir şey varsa yazın. Fark etmez. Herhangi bir araba da olabilir. Elektrik kaçağıyla alakalı bir sıkıntınız vardır. O da olabilir. Yazın. Halledelim. Hadi görüşürüz.